Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir hadis ve hadisin fıkhı. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil bahri huve tahuru mâ'uhu el hillu meytetuhu. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'nun rivayet ettiğine göre ki Ebu Hureyre radıyallahu anhu Peygamber Efendimiz'den en çok hadis rivayet eden sahabidir. İmam Nevevi'nin zikrettiğine göre en doğru ismi Abdurrahman bin Sahr'dır. Yani e, zikredilen onun isimleri hakkında zikredilen en doğru görüş Abdurrahman bin Sahr ed-Devsi olmasıdır. Kendisi dediğimiz gibi Peygamber Efendimiz'den en çok hadis rivayet eden zatlardan biridir. Ve Hazreti Ömer zamanında fetva vermesi de fetva veren sahabelerdendir. Aynı zamanda Hazreti Osman, Hazreti Ali'den sonra da Medine'ye vali olarak tayin edilmiştir bir müddet ve kabri Medine'dedir. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'nun rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz'e bir kişi geliyor, bir sahabi geliyor. Bu sahabe gemide, denizde çalışan birisidir. Efendimiz'e diyor ki, ey Allah'ın Resulü, biz denizde çalışıyoruz, yanımıza içmek için su alıyoruz. Eğer ki bu suyu abdeste kullanır isek suyumuz bitecek, içecek suyumuz kalmayacak. Denizin suyu temiz midir? Onunla abdest alabilir miyiz diye soruyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam cevaben huve tahuru ma'uhu el hillu meytetuhu diye cevap veriyor. Yani denizin suyu temiz ve temizleyicidir. Yani onunla hem abdest alınabilir, hem gusül abdesti alınabilir, hem de var ise bedende veyahut da elbisede necaset temizlenebilir. Ve aynı şekilde cevaben cevabı da ziyadeleştiriyor. Yani baktığımız zaman o sahabe sadece denizin suyu ile alakalı soru sordu. Lakin Efendimiz aleyhissalatu vesselam onun faydasına olacağı için, soran kişinin faydasına olacağı için sorudan daha geniş bir cevap veriyor. Hem sorusunun cevabını veriyor hem de ziyade bilgi veriyor. Bu ziyade bilgi nedir? Denizin e, ölüsü yani balıkları da helaldir. Ne demek bu? Yani bir tavuk gibi veyahut da bir koyun gibi e, onların etini yemek için kesmemiz gerekiyor. Lakin balık e, kesilmeye muhtaç bir hayvan değildir. Hani koyun veyahut da tavuk gibi değildir. E, onun ölüsü Helaldir diye e, ziyade bilgi de vermiş oluyor. Ve ayrıca bu hadisten anlaşılan hükümlerden biri de nedir? Karşıdaki kişi soru sorduğu zaman cevap verecek olan kişi eğer ki soruyu soran kişinin faydasının faydasına olacağını biliyorsa hem sorunun cevabını hem de ziyade bilgiyi vermesi müstehaptır. Ki bunu da İmam Hattabi Mealim Es-Sunen adlı kitabında zikretmektedir. Bu hadisle ilgili e, kısa bilgi bu şekildedir. Allahu Teala bilmediklerimizi öğrenmeyi, öğrendiklerimizle de ihlaslı bir şekilde amel etmeyi nasip eylesin.